Dünya sinemasının en seçkin filmleri Mart ayında da TRT2 ekranında.
عاشق سینماست.
تماس 4 بار زنگ زدم.
Kocası idam cezasına çarptırılan genç bir kadın çaresiz kalır.
جواب نداد.
Daha kötüsü ise kocasının suçsuz olduğunu öğrenmesidir. Pişmanlık ve ahlaki ikilemleri anlatan çarpıcı bir dram.
نام زنش روز کاری خونه.
Beyaz İneğin Türküsü.
عاشق سینماست.
Como usted quiero cambiar el mundo. Ah, eso está bien, hombre.
Goya Ödülleri ve Avrupa Film Ödülleri'nde en iyi animasyon ödülü İspanyol yönetmen Luis Buñuel'in 3. filmi Ekmeksiz Toprağı çekerken başından geçenler. Buñuel Kaplumbağaların Labirentinde.
از هیچ کس که آه از نهادتان برخاست.
114 İranlı kadın oyuncu ve Fransız yıldız Juliette Binoche, Abbas Kiarostami imzalı yapımda tüm zamanların en meşhur aşk hikayelerinden Hüsrev ve Şirin'i sinemada seyrediyorlar. Şirin.
سرانگشت بازی.
And your body uses this molecule to produce oxytocin when the scent is inhaled.
Yeni bitki türleri yetiştiren bir şirkette çalışan Alice, genetiğini değiştirdiği bir çiçeği evine götürür ve ona oğlunun adını verir. Çiçeğin insanlar üzerinde olumlu etkiler bıraktığına inanmaktadır. Fakat zaman geçtikçe çiçeğin görüntüsü kadar masum olmadığını anlar. Küçük Joe.
The ability to reproduce is what gives every living being meaning.
San Francisco Film Festivali en iyi film, İkinci Dünya Savaşı. Annesiyle vedalaşmadan kendisini savaşın ortasında bulan gencecik bir asker. Kahramanlık gösterip madalyayla ödüllendirilecekken yalnızca 2 gün izin isteyip annesini görmek ister. Fakat bu yolculuk o kadar kolay olmayacaktır. Askerin Türküsü.
Все думала, гадала.
Kocasının hastalığından Afrikalı kadınların özgürlük mücadelesine her zaman kavganın ortasında kaldı. Hayatın tüm o zorluklarına karşı tek başına verdiği savaşı kazanabilecek mi? Poppie Nongena'nın Uzun Yolculuğu.
7 Dae om uit die Kaap te kom. It's okay if you kind, Dad.
Cannes Film Festivali Altın Palmiye. Kardeşi beklenmedik bir telefonla 4 yıldır kayıp olan Travis'i bulur. Travis bu süre boyunca kardeşinin baktığı oğluna kavuşmuştur ancak şimdi sıra karısını bulmaya ve ailesini bir araya toplamaya gelmiştir. Paris, Texas.
Dare imagine them anymore.
Yeah, the way you were looking. Smart shopping, strategic.
Amerika'da küçük bir kasaba. Ev paranoyalarının esiri olmuştur ve zamanını bir kıyamet sığınağı hazırlayarak geçirmektedir. Rory ise ihtiyacı olmasa da alışveriş yapmadan duramaz.
What's in your bug out bag? What is a bug out? The bag that's waiting for you when the SHTF.
İkilinin yolları kesişir.
The what?
Yarının Adamı.
When the shit hits the fan!
Hayatın farklı yerlere savurduğu üç kardeş annelerinin vefatıyla bir araya gelirler.
J'en sais rien, les médecins l'ont mis en service, ils sont restés dans la famille depuis, il y a celui-là aussi.
Doğup büyüdükleri evi satılığa çıkarmaya hazırlanan kardeşler kendilerini çocukluk anılarıyla kuşatılmış bulurlar.
Vous voulez parler de sa mort? Et la même n'a débouché à rien après la mort de Paul.
Yaz Saati.
Seni göreyim diye geldim.
Ama geç kaldım.
Antalya Altın Portakal Film Festivali Cahide Sonku Ödülü, Doktor Avni Tolunay Jüri Özel Ödülü.
Sabah sabah tıraş ortaya tutturursan. Babam işe giderken bu işleri yapıyordu. Ne zaman ki abim işleri devraldı, şeyi ayarladı.
Kadir'in iş yerindeki bir olay sonucu çalışanlardan biri ağır şekilde yaralanır.
En son günü Vicdanı rahat etsin.
Genç adam işçinin karısı ve ailesi için ahlaki bir karar vermekle yüzleşecektir.
Yani Aslında insan acizliğinden başka bir şey değil.
İki Şafak Arasında.
Neden bahsediyorsun Kadir ya?
Dublin Film Festivali en iyi belgesel ödülü. 25 farklı ülkede yaşamın köklerine uzanan büyük bir insanlık ve doğa hikayesi. El değmemiş doğa harikalarından felakete uğramış coğrafyalara, gezegenin tüm sırları. Ron Frick'ten Samsara. Peru'da And Dağları'nda hayat şartları hiç kolay değildir. Hele yaşlı bir çift için. Oğullarının kendileri için dönmesini bekleyen yaşlı çift için zaman adeta durmuştur ve gitgide uzayan bekleyişin bir türlü sonu gelmez. Sonsuzluk.
Freund von Franz, den er in Paris kennengelernt hat.
Birinci Dünya Savaşı bitmiştir. Almanya'da Anna isimli genç bir kadın savaşta kaybettiği nişanlısı Franz'ın yasını tutar. Günlerden bir gün yabancı bir erkek Franz'ın mezarı başında belirir ve yavaş yavaş Anna'nın hayatına girmeye başlar.
Excusez-moi, monsieur. Je cherche la maison de la famille Rivière.
Franz.
Daniel! Daniel!
Bir trenin peşinden koşan adam, hayatın gizli simetrisi, ihtimaller ve kader. Polonyalı usta yönetmen Krzysztof Kieślowski'den bir başyapıt, Kör Talih.
Wezmę się skarży, że trzymacie do bibuły.
Berlin, Tokyo, Hong Kong ve Asya Pasifik Film Festivallerinden ödüller. Çinli yönetmen Lina Wang'den çocukluğun masumiyetiyle sıkı sıkı sarmalanmış etkileyici bir hikaye. İlk Veda.
Şu benim olacağım o vakit.
Veysi Anadolu'nun uzak bir köyünde çobanlık yapmaktadır.
O gelince ayrılmaz diyenlerinden ise
Bir sabah sürüsüne kurt saldırır ve hayvanlarının çoğunu kaybeder.
Hele bir aç kaldım. Hele bir de kirlendim.
Çareyi bir mavzer satın almakta görür.
Ben hakkımı alırım ha.
Mavzer.
Bekir! Goes all the way to the sea down that way.
1930'ların Avustralya'sı.
The top of Australia.
Yerlileri ehlileştirmek için 3 aborjin kızı ailelerinden koparılır.
It's two girls.
Fakat kendilerine biçilen kadere boyun eğmeyip kaçarlar.
Well, the trackers on.
Cliff Noyes'tan gerçek olaylara dayanan çarpıcı bir anlatı.
Police are up and down the country looking for you.
Çit.
It's in all the papers.
Sie ist wie das Herz meines Sohnes.
Dünya sinemasının en iyi örnekleri orijinal dillerinde altyazılı olarak TRT2'de.
Poppy plant.